Çalıntı araçla polislerden kilometrelerce kaçtı. Ters şeride girdi. Nefes kesen takip kazayla bitti. Polis aracıyla çarpıştı, hayatını kaybetti.
Sabah saat 5 sıralarıydı. Polis ekipleri çalıntı ihbarı yapılan bir aracın peşine düştü. Dur ihtarı yaptı ancak araç durmadı ve amansız bir takip başladı.
Kaçan sürücünün peşine her kavşakta bir polis aracı daha takıldı.
Sürücü polisten kaçmak için bütün trafik kurallarını alt üst etti, ters şeride geçti. O sırada takip için bir polis aracı da ilerliyordu. Tam bu noktaya geldiklerinde iki araç kafa kafaya çarpıştı.
15 dakika süren takip o kazayla bitti. İki polis memuru yaralıydı. Birinin ayağında kırık vardı. Diğeri ise başından yaralanmıştı. Çalıntı aracın şoförünün de durumu ağırdı.
Arabanın içinden kıvılcım falan çıkarttı yanmasın falan.
Her iki araçtan sızan benzin nedeniyle polis bölgeyi çembere aldı. Ambulansla hastaneye kaldırılan çalıntı aracın sürücüsü yolda hayatını kaybetti. Tedaviye alınan polislerin ise hayati tehlikesi olmadığı açıklandı.